Ee, Hüseyin abicim merhaba.
Merhaba Veysel'ciğim.
Hüseyin abicim e, koronadan e, korkuyor muyuz?
Koronadan korkmuyorum. Koronadan niye korkayım ya? Azrail'den korkarım korksam. Koronadan korunacaksın, öyle değil mi?
E, peki koronadan korunuyor musun abicim?
Korunuyorum tabii ki. Ben tekbirimi alıyorum, takdiri Allah'a bırakıyorum.
Ya tekbirini alıyorsun değil mi Hüseyin abicim?
Tabii canım, tekbir almadan olur mu?
E, abi nasıl tekbir alıyorsun?
Takdiri Allah.
Eldivenin yok, e, masken yok, yani gözlüğün yok.
Ben kolonyayla olsun, kolonyayla korunuyorum ya.
Kolonya, o zaman kolonya.
Eldiven, eldivenden sanki içeri girmeyeceğim. Yırtıldı, girdi. O daha kötü. Elin içinde kalıyor.
Aynen. E, devletin aldığı önlemler, önlemleri e, düzenli buluyor musun? İyi buluyor musun yani?
Birazını buluyorum, birazını bulmuyorum.
Birazını buluyorsun, birazını bulmuyorsun.
Birazını bulmuyorum. Çünkü insan kendi korunacak ilk önce.
Neyi?
Devletin dediğine göre değil.
Evet. Yani karantinaya alması gerekiyor mu insanların hepsini?
Tekbirini sen alacaksın. Tabii gerekiyor. Çünkü niye? Onlarda virüs bulaşmış olabildiği için mecbur karantinada tutması lazım.
Değil mi? İnsanlarımızı bir on beş gün yani karan ama işte bu sefer de ekonomi çökecek diye bir tedirginlik var.
Tabii, tabii mecbur. Ya çökmez. Bizim ekonomimiz ayakta kalır her zaman. Rahat olsun herkes.
Evet, evet. Abi siz korunuyor musunuz koronadan? Abi korunmuyorsunuz değil mi abi?
Yok abi.
Yani ama sizin yaş grubuna biraz daha dikkat etmesi gerekiyor abi ya.
İşim yok abi. Gerek yok abi. Bizim her yerimiz korona nasıl olsun.
Evet, evet, evet abiciğim. İşte ama abi sen korunma, o bu korunma, e, bu korona muhtemelen bizi koruyacak yani <laughs> ben sana söyleyeyim.
Gençler korusun.
İnşallah abicim. Hüseyin abicim görüşmek üzere.
Görüşmek saygılar.
Saygılar, görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hayırlı kandiller.
Hayırlı kandiller dedi git. Öyle değil mi? Allah'ın dediği olur. Azrail'den korkmuyorlar.
Merhaba.
Merhaba.
Abicim koronavirüsten korkuyor musunuz?
Hayır, korkmuyorum.
Ee, peki koronavirüsten e, korunuyor musunuz abicim?
Korunuyorum. Ee, ellerimi yıkıyorum. Ondan sonra koruma kolonyalarımı döküyorum. Ee, ona göre her şeyimi ona göre itinayla davranıyorum.
Abicim koronavirüsten korunuyorsun ama eldiven ve maske yok. Yani ağzınızda maske yok.
Şu, şu, şu anda ellerimi losyonladım.
Karşıdakini düşünmüyor musunuz?
Kolonyaladım. Arabaya binerken yine aynı şekilde yapıyorum. Ee, ben korunuyorum o şekilde.
Yani korkumuz yok diyorsun.
Aradaki, aradaki mesafeyi koruyorum, müşterimle aradaki mesafeyi.
Mesafe aramızı yapıyoruz değil mi?
Evet.
E, peki devletin e, aldığı önlemleri yeterli buluyor musunuz?
Şu anda geç kalıyor devlet şu anda almakla. Çünkü niye diyeceksin?
Neden?
Şu anda e, kafeleri kapatıldı. Güzel. Bugün de berberleri kapatıyorsun. Bence daha etkin yöntemler alınması lazım. Mesela şu anda herkes e, piknik alanlarında tamamen araba dolu. Araba koyacak yer yok şu an. Belgrad'da olsun, Kemerburgaz'da olsun. İnanılmaz ölçüde insanlar tıklım tıklım şu anda ormanda.
Ormanların bazılarını kapatmışlar ama haberiniz ondan bir haber aldık.
Hayır, hayır, hayır. Şu anda piknik alanları, şu an piknik alanları dolu. E o zaman bunu insanlar tamam evlerine kapanıyorlarsa gitsinler, piknik alanına gerek yok. Evinde otursun herkes. Veya diyeceksin ki üç gün beş gün sokağa çıkma yasağı ilan edin. Sadece fırınlar, eczaneler açık olsun. Ona göre herkes tedbirini alsın. Ama öbür tarafa kapatıp da öbür tarafa açık oldu mu olmuyor.
Olmuyor evet. Aynen. Ee, abicim benim sorularım sana bu kadardı. Kısa ve öz olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, bizde yorum yaptığın için teşekkür ederiz.
Sağ olun. Rica ederim, iyi günler diliyorum. Sağ olun.
Şahi yaparak teşekkür ederiz efendim.
Evet. Merhaba.
E, abicim e, Covid on dokuz hakkında ne düşünüyorsun?
Abi küresel bir sıkıntı. Herkes kendi tedbirini alacak. Ama tedbirleri de fazla abartmaya gerek yok. Ondan yani kişiler aile bireyleriyle şunlarla bunlarla yani annem gelmiyor bana.
Gelmiyor değil mi abi şu an?
Telefon, ha ben ben gidiyorum gelme diyor.
Ya gelmemesi normal abi.
Ya tamam normal de.
E, senin yaş kaç e, Kemal abicim?
elli bir.
Yaşımız Kemal elli bir.
elli bir.
elli bir yaşındayız. Abi sen de ortalamanın e, üst, üstündesin.
Abi ben günde ortalama yarım litre kefir içiyorum abi, ev yapımı.
Yani koronavirüs, koronavirüsten korkmuyorsunuz o zaman şu an.
Evet. Yok. Yok. Tedbirlerimi alıyorum, korkmuyorum.
Korkumuz yok. Tedbirimizi alıyor musunuz?
Tabii tabii.
Nasıl tedbir alıyorsun abi? Ne e, masken var ne?
Araba da abi burada burada yok şimdi. Mal indirdim de.
Ama işte abi kolonya alalım o zaman abi.
Aldım. Kolonya. Şimdi girer girmez sürdüm.
Hani bu e, devletin almış almış olduğu önlemleri e, yeterli görüyor musunuz?
Yeterli ama geç kalınmış önlemler de var ya.
Geç kalınmış var. Bunlar neler?
Tabii mesela ümrecilerin on beş bin tanesi kontrolsüz girdi içeri.
Onlardan dolayı mı yayıldı diyorsunuz daha çok size?
İlk, ilk başta Diyanet burada Sağlık Bakanlığı iyi çalışıyor ama Diyanet sırta kaldı.
Sınıfta kaldı diye diyorsunuz. Bu piknikçiler hakkında ne düşünüyorsunuz Kemal abicim?
Ya piknikçiler e, araziye yayılımı çok sık yapmazlarsa zaten aile bireyleri bir arada. Hani evde de bir aradalar bunlar. Dışarı çıkmasalar evde de bir aradalar.
E, Ama ya, ama evde kal diye bir şey çıktı, slogan çıktı biliyorsunuz.
Bir, birbirlerine bulaşacaksa orada da bulaştırırlar. Ama gü- güneşten de istifade edin diyor doktorlar. Güneşe çıkın diyor. Güneş mikropları kırsın, vücudunuzu güçlendirsin.
Abi bu devlet ne yapacak yani bu yani nereye kadar gidecek bu böyle? Yani evde kal işte yani bu ekonomide ekonomimizde bir etki eder mi sizce?
Bir an evvel, bir an evvel e, aşısı bulunacak veya ilacı bulunacak bunun.
Ekonomimiz durumu ne olacak yani ekonomik
Bulunmazsa bu ortalama yani üç yüz milyon insan götürür diyorlar Avrupa'da.
halimiz Arap diyorsun yani.
Para, para, para. Ve bunun acısı da ekonomik sıkıntıları da en az üç ay sonra çıkacak.
Anlıyorum.
Şimdi adamın S S K primi ertelendi altıncı aya.
Evet.
E altıncı aya geldiği zaman hem altıncı ayın primi var hem ertelenmiş prim var. İki prim üst üste geldi. E üç aydır iş yapmadı adam.
Esnaf büyük sıkıntıda.
Büyük sıkıntı. E kiralar birikecek.
Yani evet küçük esnaf daha büyük sıkıntıya girecek.
Şimdi belediye kendisinin e, kiracılarını muaf tuttu. Bu kriz bitene kadar kira almayacak. Kapanan, kapalı olan iş yerlerinden. E, özel sektör ne yapacak?
Vay be. Özel sektör e, kirayı herkes ödeyecek.
Kirayı ödeyecek.
Ya aslında bazı e, birkaç e, deyimler oluyorum işte bazı ev, ev sahipleri, dükkan sahipleri bu ay kira almama kararı almışlar. Yani on, onları duyunca ben çok seviniyorum.
Karşılıksız almayacaklarsa Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Onları çok seviniyorum.
Tabii çok güzel.
Onları duyunca yani gerçekten e, çok sevindiğimi anladım yani.
Hayır.
Böyle keşke olsa böyle.
Tabii bazı abiler var Ramazan'da almıyor kiracılarından kira. Tam şimdi hayır yapılacak zaman işte.
Evet, evet aslında şimdi alınması gerekiyor.
Yani gücü, gücü yeten maske alsın, kolonya alsın. Sen söyle adını. Ee, şey kıyafet alsın. İhtiyacı olanlara dağıtsın.
Aynen, aynen abi.
Evinden çıkamayanlara yiyecek yardımı yapsın. Tam, tam hayır yapılacak zaman.
Doğru söylüyorsun abi. Aynen abicim. Kemal abicim e, biz de ropartaj yaptığın için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
E, ne iş yapıyordun Kemal abicim sen? Ben onu sormayı unuttum sana.
Pazarlama. İnşaat, inşaat malzemeleri pazarlama.
Teşekkür ederim Kemal abicim. Sağ olasın. Allah kolaylık versin.